Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Yine kısa bir video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar son iki aydır endeks tarafında biraz zorlanıyoruz. Biraz endeks yataya bağladı. beş bin yirmi direncin üzerinde kapanışlar önemli dedik. Ve endeks geçen hafta bir beş bin iki yüz hareketi geldi ve sonra biraz saldı. Bu hafta bayram haftası, yarım hafta olduğu için yarın da öğlene kadar biraz böyle hacimler düşük, biraz böyle endeksin böyle e, patinaj çektiği, biraz böyle e, hacimsiz, keyifsiz, moralsiz, böyle modunun düştüğü bir haftadayız. Ama e, bugün saat on yediden sonra Halk Bankası'nın düşen haberi e, biraz bankaları uçurdu. Zaten ne demiştik endeksle ilgili arkadaşlar? sekiz bin iki yüz bu sene hedef var dedik. Endeksi sekiz bin iki yüze kim taşıyacak? Önce bankalar dedik. Israrla söyledik. Endeksi önce bankalar sekiz bine taşıyacak. Önce bankalarda başlayacak. Halk Bankası bugünkü düşen haberle büyük bir ihtimalle cezasız dosya kapanacak. Görüntü bu. Ve Halk Bankası yirmi lira var bu sene konuşuruz. Onu da söyleyeyim size. Halk Bankası yirmi lira var. Vakıfbank'ta on bir on ikiler konuşuruz. Garantide kırk lira var. Hayırlı olsun. Garanti kırk lirası hayırlı olsun arkadaşlar. Garanti Bankası yirmi dört elli çalışırken kırk lira hedef var diye söylemedik mi? Bundan bir buçuk, bir buçuk iki ay önce söyledik. Ne oldu bugün? otuzu geçti. Şimdi bankalarda rally <clears throat> bugün bir start verdi. Yarın da üzerine koyar bankalar. Onu söyleyeyim size. Yavaş yavaş bilançoların, iyi bilançoların morallenmesiyle bankalarda biraz daha böyle öne çıkıp endekste ağırlığını hissettirecek bankalar. Bir de biliyorsunuz bu hafta ne vardı? İstanbul Finans Merkezi'nin açılışı vardı. Burada da bankalara olumlu yansıdı. Ve devlet bankaları ve devletin elindeki gayrimenkuller bunlara olumlu. İşte hangiler arkadaşlar? Emlak geliyor, vakıf geliyor, halk geliyor, iş geliyor. Bunlar ve diğer gayrimenkuller biraz böyle bundan nasiplenecek. Şimdi sizlerden gelen sorular var. Genelde böyle hep böyle moral bozucu, üzgün, ümitsiz, çaresiz, böyle ne yapacak, kaygılı, panik, korku tarzında sorular. Ben ısrarla söylüyorum. Israrla, ısrarla, ısrarla. Pandemide de söyledim. Endeks yüz yirmi iki binden seksen dört bin düştüğünde de ben burada diyorum ki korkmayın, korkmayın, korkmayın. Bak seksen dört bin düştü, korkmayın, panik yapmayın. Gezi olaylarında da söylüyordum. Yani darbede de söyledim. Rus uçağını düşürdü, Papaz Brunson. Her kötü şeyde, her kötü olayda ben hep ısrarla söylüyorum. Sakin. Önce korkmayacaksın, cesur olacaksın. Bir cesur olmak borsada. Korkuyorsan, panik yapıyorsan borsada işin yok. Borsa sana göre değil. Borsa cesurlar için var. Cesurlar borsada para kazanır. Korkaklar her zaman kaybeder.
Bir, cesur olacaksın. İki, aldığın hissenin bilançosu iyi gelecekse, şirket çalışıyorsa, üretim yapıyorsa, ihracat yapıyorsa, yatırım yapıyorsa, büyüme odaklıysa o şirkette malını kaptırmayacaksın. Bu da iki. Üç, ben anlatırım gidişatı, yolu gösteririm, ışığı da gösteririm. Benim adımlarımı takip edebilirsin. Yok ben bu işi biliyorum, ben bu işten tek başıma para kazanırım, burada zengin olurum diyorsan, burnunu böyle kaldırıyorsan atırsızları var, at sırtlanları var, pislikler var, dengesizler var. Bir sürü böyle boş insan var. Kendini bir şey sanan, kendini böyle büyüten, bir yere koyan tipler var. İki lafı bir yere getiremeyen, konuşmasını bilmeyen tipler var. Düne kadar birbirlerine ana avrat söven tipler şimdi beyefendi olmuş piyasada. Neyse, Allah onların yolunu açık etsin. Ne diyorum? Benden uzak dursunlar, Allah'a yakın olsunlar. Allah herkesin birini bin etsin. Ben devam edeyim. Seçim tercih sizin. Şimdi endeksle ilgili üç tane ufak direnç var. beş bin yirmi. Bugün beş bin yirmi üzeri kapanış geldi. İkinci ufak direnç beş bin yüz on üç. Üçüncü ufak direnç beş bin iki yüz seksen beş. Sonra dört tane büyük direnç var. beş bin dört yüz yirmi ilk basamak. Oraya geçtiği zaman zaten trend başlıyor, rally başlıyor zaten. Sonra beş bin yedi yüz var. İkinci basamak. Sonra altı bin iki yüz var. Üçüncü basamak. Sonra yedi bin var. Dördüncü basamak. Sonra da final yerimiz var. sekiz bin üzeri. sekiz bin iki yüz. Anlamayan var mı? Ben anlatmaya devam edeceğim. Benim listemde dört hisse vardı. Garantiyi de ekledim, beş oldu. Garantide kırk lira hedefim var. Listemin ana kağıdı Kalekim. Kalekim ana hisse. Neden Kalekim? dört yüz lira hedefim var. Ben Asus'u ilk yazan kişi benim. Asus'u üç yüz seksen liraya gitti. Kalekim'i de ısrarla yirmi altı liradan yazdım. İkinci Asus olacak. dört yüz lira hedefim olduğunu ısrarla söylüyorum. yirmi altıdan yazdık, altmış beş gösterdi. Kalekim'de süper bilanço geldi. Son çeyrek. iki bin yirmi iki son çeyrek süper bilanço geldi. iki yüz milyon üzeri kar gelecek dedim. Şimdi ilk çeyrek bilanço iki bin yirmi üç ilk çeyrek bilanço Kalekim çok büyük bilanço gelecek. Kalekim temettü verdi. Ereğli'nin temettü vermediği dönemde Kalekim temettü verdi. Yakın bir zamanda. Birkaç hafta önce. Kalekim yakında biz otuz tahtası olacak bence. Biz otuza girecek. Kalekim'de birilerinin aşırı ilgisi var. Ayrıntıya gerek yok. Kalekim'de ilerleyen zamanlarda çok yüksek bedelsiz bekliyorum. Kalekim'de güzel şeyler bekliyorum. Yatırım var, gelişmeler bekliyorum. E biz de buradayız, göreceğiz. İkinci hissem Kalekim. Garanti dahil ettik ya. Üçüncü hissem Turex. Turex'te arkadaşlar İstanbul fabrikanın açılışı, orada siparişler, üretimler. Güzel olacak. Biraz sabırlı oldum. Biraz biliyorum canı sıkıldı ama göreceğiz. Bilançoyu da güzel geldi. Şimdi iyi bilanço gelecek. İyi haberler, iyi gelişmeler. Turex'in önü açık.
Dinamikası yüzde elli bedelsiz onaylanacak, bedelsiz bölünecek. Ondan sonra önü açık, bilançosu iyi zaten, şirket haberleri güzel. Dardanel tekrardan listemize dahil ettik. Geçen sene iki doksandan almıştık, altı elliden ara verdik. Bu sene tekrar dört altmışlardan listeye dahil etti. Biraz saldı ama piyasa kaynaklı. Yakında Dardanel beş lira direnci geçtiği zaman zaten başlayacaklar. Şak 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 şak. Açık ve net söylüyorum. Kendimi övmek için, kendimi böyle göklere çıkarmak için değil. Benim bunlara ihtiyacım yok yani. Belli bir yaşa belli bir şeye gelmişiz artık bu saatten sonra yani. Goy goya gerek yok, şak şaka gerek yok, havaya, egoya gerek yok. Ben Ali Gürsu, benim bir adım var. Benim bir çizgim var, bir duruşum var, bir tarzım var. Bunları ben değiştirmem. Bu saatten sonra da değişmeyecek, bu saate kadar da değişmedi zaten. Anlatırım, yol gösteririm, söylerim. Seçim tercih sizin. İsteyen farklı şeyler yapmakta, farklı düşünceler, farklı hareketler, farklı tarzlar, farklı bakış açıları. Ama şunu söylüyorum size, piyasa zor, büyük oyuncular var. Benim bazıları dirsek temasım var. Ben bu piyasa kim ne yapıyor hepsini biliyorum zaten. Ne oldu ne döndüğünü de biliyorum. Ama sadece sizin bilmeniz gerektiği kadarını anlatacağım. Fazlaya gerek yok. Tehlikeli. Bilmeniz gerektiği kadar anlatacağım. Şimdi dövizle ilgili ben çok karşı bir insanım dolara. Daha önce söyledim. Dolar alma, dolar aldırma. Cennet vatanımıza, cennet ülkemize zarar verme. Dolar alacaksın git altın al dedik. Seçimden önce maalesef dolarda bir yirmi beş hareketi gelecek. Euro bir otuz hareketi gelecek, öyle gözüküyor. Alt gram altın aylar önce dedik ki seçimden önce gram altın bin beş yüz T L'ye görecek. Seçimden önce endekste bir beş bin beş yüz hareketi bekliyorum seçimden önce. Yabancı gelecek. Yabancı bankaları alacak. Yabancı gelecek. Holdingleri alacak. Holdinglerin dolar pozisyonu güçlü. Dolar biraz yükseldiği zaman Sabancı'da dolar yok mu? Holdingde. Koç'ta yok mu? Alarko'da yok mu? İnşaat şirketlerinde, Tekfen'de, Enkay'da dolar pozisyonu yok mu? Aselsan'da yok mu? Dolar kasasında dolar olan, dolar pozisyonu güçlü olan şirketler endekste bilançodan sonra ya da bilanço açıklamasına birkaç gün kala yavaş yavaş ağırlığını hissettirecek. Bunu sakın unutma. Piyasayı okumak, piyasayı anlamak, gidişatı görebilmek. Bunlar bir bilgi, iki tecrübe, üç iyi çalışma, iyi analiz, iyi araştırma ve güçlü öngörü. Dediğim gibi arkadaşlar, sakin, korkmadan, panik yapmadan yolumuza devam edeceğiz. Borsa cesurları sever. Buradaki endeks hisse yorumlarım yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece size gidişatı anlatırım, anlatırım. Sonra da dedim ki herkes istediği gibi hareket edebilir. Şimdiden e, herkese İyi akşamlar diliyorum. Yarın e, orucun son günü. Ramazan ayı da bitiyor. Yarın da borsa kapandıktan sonra güzel bir bayram mesajım olacak. Umarım e, size gidişatı anlatabilmişimdir. Güzel şeyler anlattıysam, faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Hoşça kalın dostlar. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Buradaki endeks ve hisse yorumlarım yatırım tavsiyesi değildir. Allah'a emanet olun.